Yurt içi ve yurt dışı bürokrasi görevlerinde bulunmuş saygıdeğer rektör hocamız Profesör Doktor Şafak Ertan Çomaklı Beyefendi. Arz ederim. Buyurun.
Değerli hemşehrim, hemşehrilerim, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, önce heyecanımı mazur görün. Ben çok yerde konuştum, çok iş yaptım ama ilk kez bu kadar kalben heyecanlanıyorum. Baştan özür diliyorum eğer bir hatamız olursa affola, affola şimdi. Başladı şu anda. Ben kendimi kısaca bir tanıtayım. bin dokuz yüz yetmiş beş Erzurum doğumluyum. Anadolu Üniversitesi rektörlüğü yaptım. Polis Akademisi'nde çeşitli üst düzey görevlerde bulundum. on dörtten fazla ülkede misyon görevinde bulundum devlet adına. Şu anda da partimizde Yüksek İstişare Kurulu üyeliği ve Genel Başkan Başdanışmanlığı da yapıyorum. Ama bunlardan en önemlisi benim buraya geliş amacım sağ olsun hem partideki arkadaşlarımız hem sizler bir kutsal görev addettiniz. Bizler de bunlara kayıtsız kalamadık. Kaldı ki biz bir lütuf veya kahraman değiliz. Ancak bir takım sorunlar gördüğümüz için şu anda karşınızdayız. Biliyorsunuz biz Şehit Başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu'nun otuz yıldır topluma hiç yük olmamış, sizlere hiç pislik, çamur bulaştırmamış, sizlere hiç sıkıntı getirmemiş partisinden sesleniyoruz. İdeolojimiz belli. Bu millet için karşılıksız yola çıktık. Bunu birçok kimseden duyabilirsiniz. Fakat biz bu karşılıksız yola çıkma olayını ne oy oranına bağladık, ne de insanlardan istediğimiz herhangi bir talebe bağladık. O nedenle şu anda karşınızda sizlerin vekaletinizi istiyoruz. Bu vekaleti istememizin sebeplerinden en önemlisi, bu işe girişmemizin en önemli sebebi, biliyorsunuz baraj sorunumuz yok şu anda. otuz yıldır Muhsin'in arkadaşları, Muhsin'in kardeşleri, Muhsin'in ülküdaşları, alperenleri ilk kez barajsız olarak sizlerden vekalet istemek için yola çıktılar.
Allah nasip ederse vekillik nasıl olur? Milletin vekilliği nasıl yapılır? Vekalet nasıl şerefle taşınır? Özellikle Erzurum için Ankara'da nasıl çalışılır? Bunu göstereceğiz. Nasıl ki otuz yılda size yük olmadıysak, nasıl ki otuz yılda size problem getirmediysek, size problem getirmeden size çözüm getireceğiz. Allah nasip ederse ki vekaletlerinize talibiz. Biz diğerleri gibi efendim bize oy verir misiniz? Seçim vakti geldik, sizleri görmek istiyoruz. Seçim vakti gelince sizler ne güzelsiniz demeyeceğiz. Nasıl ki otuz yılda size yük olmadan sizin altınızda, emrinizde çalıştıysak yine aynı ruhla, aynı kararlılıkla çalışacağız. Biz Muhsin'in evlatları, arkadaşları, yoldaşları, ülküdaşları, alperenleriyiz. otuz yıllık davayı kirletmeyeceğimize yemin ediyoruz. Çünkü otuz yıl nasıl böyle geldiyse bundan bir otuz ve daha nice otuz yılları hedefliyoruz. Eğer ki alnımıza bulaşırsa bir kirlik, bir pislik, bir bulaşık, bunun farkındayız ki bu millet bizi bu sandığa gömer, kalbinden çıkarır ve tarihin defterleri ve yaprakları arasında bizi siler. Biz bu necip milletin, bu kadim milletin, bu güzel şehrin güzel insanlarıyız. Biz ekmeği yiyilen, yemeği yiyilen, evinde uykusu rahatça uyunabilen insanlarız. O nedenle karşınıza sizin vekaletinizi almaya geldik. Eğer sizler de uygun görürseniz. Burada bir husus daha var. Uzatmadan bitirmek istiyorum başkanım. Kusura bakmayın. Lütfen arkadaşlarınıza, komşularınıza, kardeşlerinize, yoldaşlarınıza, sevdiklerinize anlatın. Bir grup geldi deyin. Bir grup geldi Erzurum'a. Deyin ki Ankara'da vekalet nasıl olur? Dayatmadan vekalet nasıl olur? Bu toprağın çocukları, bu insanlara nasıl vekillik yapılır? Onu göstermeye gelmişler. Bunu anlatın. Hiç kimse bin yıldır topraklarda olduğumuz, bu toprakta olduğumuz bu insanlara dışarıdan emrivaki istemediği kişileri temsilci olarak dayatamaz. Bunu kıracağız Allah'ın izniyle. Bu bir vaat değil.
Allah'ın izniyle baraj sorunumuz yok. Bunu da anlatın. Çoğu insan bilmiyor. Çoğu insan baraj sorunu olduğunu zannediyor ama baraj sorunumuz yok. Şimdi bize bazen soruyorlar, projeniz vesaireniz var mı? Olmaz mı? Olmaz mı? Olmaz mı? Proje var ama Ankara'ya gidip unuttuktan sonra ne işe yarar? Sizleri sormadıktan sonra ne işe yarar? Sizin telefonunuza çıkmadıktan sonra ne işe yarar? Size anlatacaklardır bir sürü hikayeler. Bir sürü şeyler anlatacaklardır. Ama biz size vaat etmiyoruz. Vaat Allah'ın işidir. Vaat edenler yalancıdır. Biz size söz veriyoruz. Biz Kur'an üzerine, peygamber üzerine, kaldı ki aile şerefimizle çocuklarımız üzerine yemin ediyoruz. Size verdiğimiz sözleri tutacağız. Herhangi bir vaat yok. Proje yok mu? Tekrar ediyorum, var. O kadar projeler var ki devlette üstlendiğimiz görevlerden bunlar nasıl çözülür? Nasıl yerine getirilir? Bu memleket Ankara'yla nasıl bağlanır biliyoruz. Ama il başkanlığına, ilçe başkanlığına, bir vekil danışmanına mahkum, mahkum etmeyeceğiz sizi. Bunu unutmayın, bu çok önemli. Telefon açtığınızda ulaşacağız. Size bunları çok anlatan olmuştur. Ama beş sene sonrasına kadar daha bulamadığınız vekillerle karşılaştınız. on dört Mayıs sabahında lütfen on beşe döndüğü gece ulaşamadığınız adamları lütfen vekil göndermeyin. on beş Mayıs sabahı tekrar ulaşamayacağınız kişilere vekaletinizi teslim etmeyin. Bizler sizin çocuklarınızız, kardeşleriniziz. Bazen biliyorlar, diyorum ki bizi hiç olmazsa havuz başında bulursunuz. Biz